Arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Beril kocaman bir parka geldi. Şimdi kayacak. Hadi bakalım, çık bakalım. Hangisinden kayacaksın?
Dükkan alacağım.
Renkli olandan mı? Tamam, hadi bekliyorum ben seni. Şu renkli olandan kayacakmış. Burası da kocaman bir kaydırağa benziyor. Beril'den sonra ben de kayarım birazdan. Dur, ben şöyle birazcık kenara çekeyim buradan. Çok hızlı kayabilir. Çarpabilir bana. Kay bakalım.
Sallamayacağım.
Ay, beni düşürdü. Beni düşürdü.
<laughs>
<laughs>
Üstüme bir şey olmuş mu?
Sallayayım mı seni biraz?
Bir bakayım mı? Evet. Hadi.
Hadi koş bakalım salıncağa. Beril'cim burası biraz sıcak gibi. Öbür kaydır salıncaklara bakalım mı?
Ay.
Aha tatirelli. Koş bakalım tatirelliye. Zor söylüyorum.
Buna bindim.
Gel gel, tatirelli var, gel. Hadi koş koş Beril, hadi. Şimdi Beril tatirelliye biniyor. He?
Uçak gidiyor.
Çok mu? Ha, uçak evet uçuyor. Bekle ben de bineyim o zaman şöyle. <laughs> Ama sen beni indiremezsin ki, dur o zaman bak. Şöyle yapayım, ben elimle seni şöyle yukarı ve aşağı indireyim. <laughs> Böyle de biraz zor oluyor Beril ama. Ahmet olsaydı ikiniz binerdiniz.
O olmadan Ahmet, Ahmet aldan adı ne?
Ah, Ahmet gelince artık buraya zor, kolay kolay binersin. Gel bakalım. Beni buradaki sancakları da yamutmuşlar.
Ben bana bindim.
Gel gel. Gel kaydıraklara gel. Uf, yoruldum. Kaç adım çıkıyoruz sizce buraya? Ay, burası da çok büyükmüş. Ona mı kayacaksın? O zaman koş bakalım. Burası biraz daha gölge sanırım. Hadi kay bakalım. Kay bakalım Beril. Aferin. Şimdi ben de geliyorum. Hazır mısın?
Evde de böcek var.
Her yerde böcek mi var?
Evet.
Olabilir ablacığım.
Ama
Beril ata binsene.
tamam. Ata aç daha
Bu at. Hadi bin bakalım.
Ama ben inmem dedi.
Öbürü köpek.
Dedim.
Yardım et. Bindin mi?
Evet.
<laughs> Sallayayım mı seni birazcık Beril? Salıncak boşaldı.
Evet.
Gel bakalım. Öbür salıncaklar boşta ama sanırım şurası daha iyi gibi arkadaşlar. Şurası. Gel hadi Beril'cim. Beril. Beril arkadaş oraya gitti. Onun yanına gidip başlatıyorum. Beril şimdi koşturuyor arkadaşlar salıncağa. Daha demin spor aletlerine gitmiş. Oradan düşebilirdi. Kay, aç bakalım. Gel bin bakalım. Çek çek kafanı. Aferin, bindin. Şimdi seni sallayayım arkamdan, dur. Şöyle, şöyle çekelim önce seni.
Beril şurada.
Yandım dedi, oynamıyorum.
Eğlenceli mi Beril salıncak?
Evet.
Kaydıraklara binmek istiyorsun herhalde. Hadi in bakalım yine.
Gol Ahmet Baba'ya.
Hadi bakalım indirelim seni, dur. Dur bekle seni indireyim ben bir. Şimdi ilk Beril bundan kayacakmış arkadaşlar. İndirdim Beril'i. Hadi gel. O biraz daha küçüklere göre ablacığım.
Bir şey olmadı.
Vallahi bak bu küçüklere göre. Ben de kayacağım bu sefer Beril'le birlikte. Hadi büyüye gidelim Beril'ciğim. Hadi.
Öbürü kötü.
Ellerim kaşınıyor.
Niye?
Beril niye? Ben öbürüne gidiyorum. Sen kal istersen.
Bir şey olmadı.
Gel hadi.
Ben de dedem büyük.
İlk sen kay hadi bakalım.
Tamam.
Ayaklarım yanıyor arkadaşlar. Çok sıcak. Değil mi ablacığım? Kay bakalım. Şimdi ben de gidiyorum. Bu biraz hızlı gibi arkadaşlar. Çok hızlıydı. Şimdi Beril nerede? Beril'i bulup videoyu bitireyim arkadaşlar artık. Gerçekten hava çok sıcak. Beril hadi son bir kaydıraktan daha kayalım artık. Bay bay yapalım. Hava gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Acayip sıcak bugün. Terledim. Eve gitmemiz lazım. Kay bakalım. Geliyorum.
Dedem sana.
Ben de bundan kayıyorum. Bu da biraz bebeklere göre ama oha bu hızlıymış. Tavşanı da bin hadi. Orada hadi bay bay yap hatta sen. Dur.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.